Ne yapıyorsun? Kimsin sen?
Azrail'i atlattım belki ama beni atlatamayacaksın.
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Amirim.
Yardım edin! Kurtarın beni!
Kimse sana yardım etmeyecek. Yaptıklarının hesabını tek tek ödeyeceksin.
Amirim. Ne yapıyorsunuz? Adam daha yeni gözünü açtı.
Sen karışma Orhan, aç kapıyı.
Kurtarın! İmdat! Yardım edin!
Ateş German'ın annesini öldürdün. Doruk German'ın küçücük bir çocuğun ölümüne sebebiyet verdin. Bahar gibi gencecik bir kız senin yüzünden hapiste. Dün de doğmamış bir çocuk Efsun senin yüzünden bebeğini kaybetti. Bunların hepsi senin yüzünden oldu Kenan Erksan. Ve ben bu insanlara Kenan Erksan gözünü açtığı gibi içeri tıkacağım diye söz verdim. Şimdi sözümü tutacağım.
İmdat! Yardım!
Çekilin, bırakın.
Beyefendi.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Durun.
Delirdiniz mi?
Çekil!
Durun beyefendi.
Güvenlik çağırın! Güvenlik!
Çek hadi. Çeksene lan adam sen. Çek lan hadi çek! Orhan!
Geri bas lan! Geri dur lan!
Senin bu beni korkutabilir mi zannediyorsun Kenan Erksan?
Ömer abi. Ömer abi. Dur abi. Abi bırak şu adamı.
Cengiz bırak.
Abi. Başın büyük belaya girecek abi.
Cengiz bırak.
Abi bak adam iyileşmemiş zaten. Görmüyor musun? Abi seni sürerler bak. Polisliğini elinden alırlar.
Cengiz ne yaparlarsa yapsınlar ulan. Bu adam cezasını çekecek.
Abi, Ömer abi, Ömer amirim. Ben İsmail abimi yeni kaybettim. Seni de kaybetmek istemiyorum. Sana ihtiyacımız var. Teşkilatın sana ihtiyacı var abi. Ne olur şu sinirlerine hakim ol. Ne olur bırak gitsin. Hadi bırak.
Cengiz, Orhan. Bu adam iyileşene kadar buradan yanından ayrılmayacaksınız. Sonra da ben bunu demir parmaklıklar arkasında gömeceğim.
Sen de git lan buradan. Hadi. Duymadım ulan sana ne dedim.